Herkese tekrar merhaba. Bu videoda köşegen matrisinin ne olduğunu anlatacağım. Elimizde bir A matrisi olsun. A matrisi n'inci mertebeden bir kare matrisi olsun. N'inci mertebeden bir kare matrisin ne demek olduğu bir önceki videomda var. Her i eşit değildir j için A i j eşittir 0 ise A matrisine köşegen matris denir. Yani burada önemli olan ilk şey köşegen matris olabilmesi için kare matris olması gerektiği. Bunu unutmuyoruz. Herhangi bir başka geometrik şekilde diyeyim, yani işte sütun, satır ya da işte herhangi bir dikdörtgen matrisi köşegen matris olamıyor. Sadece kare matrisler için biz bunu tanımlayabiliyoruz. En önemlisi öncelikle bu. Her i eşit değildir j demek burada i ve j sayılarının birbirinden farklı olması gerektiği anlamına geliyor. 1, 1, 2, 2, 3, 3 falan değil yani. 1, 2, 3, 1, 2, 3 falan gibi birbirinden farklı değerler alacak. Yani köşegendeki değerlerimiz hariç demek bu. Tüm değerlerimiz 0 olacak. Köşegen dediğimiz neydi? Şu hizaydı. Şöyle A, I, I'yi temsil eden elemanların bulunduğu sıraydı. Bu da köşegeni temsil ediyordu. Bu köşegen haricindeki tüm elemanlarımız sıfırsa biz buna köşegen matris diyoruz. Şimdi ben buraya iki tane örnek yazdım. Bir tanesi 3 çarpı 3'lük, yani 3. mertebeden bir kare matris. Gördüğünüz gibi köşegen elemanları 5, 6, eksi 3. 3. mertebeden bir köşegen matris diyoruz buna. Diğer elemanlar 0. B matrisine bakıyorum. 4. mertebeden bir kare matris. Burada gördüğünüz gibi bunu şaşırtmaca olsun diye aslında 0 olarak buraya yazdım. Çünkü burası A1 1 elemanı, köşegen elemanı. A1 1 0, A2 2. Burada B diyelim çünkü B diye tanımlamıştık. B2 2 2, B3 3 elemanı 5, B4 4 elemanı da eksi 3. Köşegen elemanlarıma bakıyorum. 0, 2, 5, eksi 3. Şimdi buradaki 0 kafa karıştırabilir diye bilerek yazdım. Köşegende sıfırımız olabilir. Bu önemli bir ayrıntı. Mühim olan burada köşegen matrisini tanımlarken köşegen öğelerinin dışındakilerin sıfır olması. Köşegendekiler de sıfır olabilir. Ama önemli olan şey dışındakilerin sıfır olması. Yani aslında buradan şu sonuç çıkıyor. Özel olarak diyoruz, n'inci mertebeden bir sıfır matrisi de köşegen bir matristir. Yani herhangi bir sıfır matrisi kare matris olacak ve bu kare matris aynı zamanda köşegen matristir de. Bu videom bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın diyorum.
Ve beğen butonuna da lütfen basmayı unutmayın. Hoşça